Merhaba, yeni bir rehber video ile karşınızdayım. Bugün modları göstereceğim. Kullandığım modları, memnun kaldığım modları solo ayrı, co-op ayrı olarak göstereceğim. Ama her şeyden önce değinmek istediğim bir nokta var. Bu çok önemli. Bu modları kurmadan önce yapmanız gereken önemli bir şey var. Özellikle tek oyunculu oynuyorsanız modlar kısmından modu açtıktan sonra, açık hale getirdikten sonra kendi kayıtlı oyununuza giriyorsunuz. Yükleye bastık. Bu benim kayıtlı oyunum mesela. Ben modu yükledim. Oradan modu açmamızın hiçbir önemi yok. Oynadığımız save'e geliyoruz. Daha fazla diyoruz. Modları seçin diyoruz. Sonra kullanmak istediğimiz modu açık hale getiriyoruz. Başka türlü indirdiğiniz modlar kesinlikle çalışmayacaktır. Solo oynadığınız oyunlar için geçerli. Co-op'ta zaten ayrı bir açma yeri var. Onu da göstereceğim birazdan. Öncelikle Co-op'ta kullandığım modlardan bahsedeyim. Nasıl eklenir onu da göstereceğim. Eskiden şöyle oluyordu. Hem Steam atölyesi hem de modlardan ekliyorduk kullandığımız modları. Artık Steam atölyesinden indirdiğimiz modları ana menüden, yani buradan aktif hale getirdikten sonra Co-op'a giriyoruz. Ayarları düzenle diyoruz. Seçili ayarları düzenle diyoruz. Zaten oyunu kurarken de modları seçme şansınız var buradan. Yeni bir dünya oluştururken. Şimdi kullandığım modları ve ne işe yaradığını söyleyeceğim. Bunları tek tek video çekmeyi çok istiyordum ama çok uzun bir video olacağını düşündüğüm için öyle bir şeye kalkışmadım. Bazı arkadaşlar kullandığım silah modlarını sormuş. Önce onlardan başlayalım. Medex Weapon Pack var. Weapon Condition Indicator var. Bu da silahların canlarını gösteren bir mod. Tactical Weapons var. Tactical Weapons'ın silahları çok güzel. Bir sürü kılıç falan var. Kılıçlar efsane vuruyor. Zaten videolarda görmüşsünüzdür. Alice Pack çanta modu. Bu sırtımıza alıp da sırtımızda gözükmeyen çanta modu. Toss Backpack inanılmaz bir mod. Genelde askeriyelerde çıkar. üç yüz kiloya kadar kapasitesi olan çantalar çıkıyor. üç tane modu olması lazım. Diğer ikisini hiç görmedim. Bilmiyorum tam kaç kilo olduğunu. Playable Arcade Machines de oyundaki Atari makinalarını elektrikli bir ortama koyduğunuz zaman bu makinelerle oyun oynayıp can sıkıntınızı giderebiliyorsunuz. Burada araç modları var. Golf M K iki, Range Rover Classic. Bunlar çalışan modlar ama değişebilir güncelleme gelirse. Yani o yüzden fazla güvenmeyin. Tek tek modları atarak oyuna girmeye çalışın. Hata verebilir. Bu modlar çalışıyor diye güvenmeyin. Modlar hata verebilir güncelleme geldiği zaman. O yüzden tek tek atın. Zaten genelde bir modda sıkıntı olduğu zaman oyun bir şekilde size uyarıyor. Ya da işte moda güncelleme geliyor oyun yeniden açtığınızda böyle bir liste çıkıyor. Listede söylüyor size. Devam edelim. Range Rover klasikler var. Bu I Am General modu da büyük askeri araçların olduğu bir mod. Kapıları falan açılıyor. Kaputları açılıyor. Doğru hatırlıyorsam bu mod o mod olması lazım. Arabanın bütün kapıları açılıyor bu modda. DeLorean modu çok sevdiğim bir mod. Arabayı çok beğeniyorum. Toyota Supra. Bu Autostar'ları yükledim. Herhangi bir hata vermedi ama Mustang dışında da herhangi bir arabasını görmedim açıkçası. Hatta bu Mustang'i bile görmedim. Bu Mustang yeni Mustang olması lazım. Jeep ve otobüs modu var. Onları çok aradık ama bulamadık. Easy Engine Rebuild modu da arabaların beş motor parçası motorunun yüzde yüz tamiri olmasını sağlıyor ama full tamircilikte mi bilmiyorum. Full tamirciliğe ulaşmadım, denemedim o yüzden. Normal tamircilikle motor tamir edebileceğim kadar bir tamirciliğe ulaştıktan sonra denedim ama beş motor parçası tamir edemedim. Reactions Dancing modu da zaten adından belli oldu. Dans modu. Oyuna farklı kitaplar geliyor. Kitapları okuyorsunuz ve karakteriniz o dansları öğreniyor. Q'ya basılı tuttuğumuz zaman Zaten modu yüklediğimiz anda oyuna Q'ya basılı tuttuğumuz zaman dans sekmesi ekleniyor. Oradan basit danslar yapabiliyoruz. Sonra kitapları okudukça başka danslar yapabiliyoruz. Güzel bir mod, eğlenceli bir mod. Mustang modu. Sanırım bunu bulduk. Yok. yetmiş Ford Mustang'i bulduk. altmış dokuz model Ford Mustang'i bulamadık hiç. Ama oyun açılması herhangi bir etkisi yok. Benim en sevdiğim modlardan bir tanesi olan Simple Playable Pianos. Oyundaki piyanoları çalmanızı sağlıyor. Aşırı güzel bir mod ve ekstradan oyundaki skill barınıza, yani yeteneklerinize bir de piyano diye bir sekme ekliyor. Orada geliştiriyorsunuz. En son virtüöz şarkılar açılıyor. Her seviyede bir şarkı açılıyor. Birkaç tane şarkı açılıyor. O şarkıları çalmayı öğreniyorsunuz. Gayet eğlenceli bir mod. Bu bir harita. Harita modlarını geçeceğim. Çok böyle üstünde durmayacağım. Eğer yüklemek isterseniz yüklersiniz. Ben çoğuna gitmedim. Gittiğim harita varsa onu zaten size söylerim. Bu bir harita modu. Bu mod single'da çalışıyordu. Koltuklara falan oturmamızı sağlıyor. Bu mod single'da çalışıyordu ama multi'de denemedim. Burada yatakların üzerine yatabilmeyi sağlayan mod. Bu da bir harita modu. Bu da bir harita modu. Haritaları geçiyorum. Bu da bir harita. Devam ediyor. Bu seksen iki Oshkosh dediği de tır modu. Oyuna tırlar geliyor ve tırların arkasında dorseler geliyor. bin kiloya yakın kapasitesi var. Düzenliyseniz bin üç yüz kiloya kadar çıkıyor kapasiteleri. Tırlarla güzel eşya taşımanızı sağlıyor. Paxel modu da oyuna kamyonet geliyor. Kamyonetle hiç karşılaşmadım. Ne multiplayer ne single player'da. Bulamadık daha henüz. Gördüğüm kadarıyla, bir arkadaşımın oynadığından gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. İşe yarıyor, güzel. Depolama kapasitesi fena değil. Tam olarak kaç olduğunu hatırlamıyorum. Solar panel ekledik ama solar panel bulamadık multiplayer'da. Rain Wash yağmurda yıkanmamızı sağlıyor. Üzerimizdeki kıyafetin pisliğini atmamızı sağlıyor ama yağmur yağdığı zaman daha hızlı yağması gerektiğini söylüyor. Ben hiç kullanamadım. Hani hızlı yağmur yağdığı zaman denedim. Çalıştıramadım bir şekilde. Belki yanlış yapıyorumdur, emin değilim. More Skill Books'ta oyundaki kitap okuyup arttırma şansımız olmayan skill'lerin kitaplarını getiriyor ve bizim daha kolay arttırmamızı sağlıyor. Güzel bir mod ama ben hiç multiplayer'de göremedim kitaplarını. Belki de biz bulamadık. Better Towing de bir araç modu aslında. Bildiğimiz araçları çekmek için kullanılan çekiciler, böyle üzerinde askı olan çekiciler. Zaten modlar kısmına geçtiğim zaman single player'da hepsi kullanılabiliyor zaten bunların. Onları gösterirken zaten resimlerle beraber göreceğiz hepsini. Şimdi single player'da kullandığım ve kullanmayı düşündüğüm modları göstereceğim size. Oshkosh'tan bahsetmiştim, tır modu. Bu eskiden Build kırkta kullanıyorduk. Mercedes-Benz modu, şu an kullanmıyoruz. Golf M K iki, bundan da bahsetmiştik. Range Rover'lar bunlar. Zırhlı araçlarda böyle bunların kapıları, kaputları, arka bagajları açılıyor. Görsel olarak görüyorsunuz ve bunu yapabiliyorsunuz. Çok hoş bir mod. Arabayı gerçekten çok güzel yapmışlar. Dediğim gibi bunu bulamadık. yetmiş modelini bulduk. Alice Pack, büyük taşıma kapasitesi olan, yetmiş beş seksen kilo arası taşıma kapasitesi olan çantanın modu. Apocalypse Machines oyuna motosiklet getiriyor. Agrotsar modunu da bugün gördük. Ee, yeni keşfettik. Oyuna traktör getiriyor ve toplu şekilde ekim yapmanızı sağlıyor. Multiplayer için çıkarılmış bir mod aslında bu. Henüz multiplayer'i denemedik. Deneme fırsatımız olmadı. Toplu şekilde tarlayı ekip galiba hasatını yapmanızı sağlıyor. Tam o kısımdan emin değilim. Gördüğüm kadarıyla, modu incelediğim kadarıyla söylüyorum. Tam da okumadım açıkçası. Yani işinizi hızlandırıyor. Toplu şekilde tarla ekmenizi sağlıyor. Çok güzel olmuş bence traktör modu. Daha güzel şeyler de gelecektir ilerleyen zamanlarda diye düşünüyorum. Yacht Club modu oyunu bozuyor. O yüzden ben kullanmıyorum. Açık olduğuna bakmayın. Eklemiyorum bunu normalde. Hatta açık kalmış, kapatayım. Güzel mod bu arada. Bir ada getiriyor. Adayla beraber, adaya yatla beraber gidip o adaya yerleşebiliyorsunuz. Arsenal Gunfighter modu ile ilgili de Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu multiplayer moduyla da çalışıyor ama bunu kurduktan sonra yanına Britas Armor Pack ve Weapon Pack'i de kurmanızı tavsiye ederim. Çok güzel modlar. Oyuna güzel silah ve zırh ekliyor. Bu AutoTsar modları zaten demin bahsettiğim modlar. Multiplayer'ı çalıştıramadığımız modlar. Ama single'da çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. Bu Römork modu. Arabanın arkasına küçük römorklar koyup onları çekebiliyorsunuz. Kabinler falan var. Onların içinde yaşayabiliyorsunuz. Bu otobüs modu. Dediğim gibi Mustang. Yine Mustang. Bunların hepsi kurmanız gerekiyor ki spawn'ı çoğalsın. Gördüğünüz Jeep modu. Çok güzel bir araç. Eski videolarımda da görürsünüz zaten bakarsanız. Buna üzerine çadır falan kurabiliyoruz. İşte önüne tampon ekleyebiliyoruz. Camları komple demir yapabiliyoruz falan. Gayet başarılı bir mod. Keşke multiplayer çalışsa. Ben çalıştıramadım. Belki güncellenmiştir, çalışıyor olabilir. Emin değilim. Ama biz kendi save'imizde bulamadık. Çünkü yeni bir mod eklediğiniz zaman yeni yerlere gitmeniz gerektiği için eskide kalan yerlere yeni bir loot olmadığı için e, arabalar çıkmıyor. Yani çıkma şansı düşüyor aslında. O yüzden bilmiyorum multiplayer'e çalışıp çalışmadığını. Deneyip görmeniz lazım. Bizde var ama çalışmıyor. Biz bu, yani biz bulamadık. Multiplayer'ı de bozmuyor bu arada. Bu balta yapma modu. Balta öğretmenizi sağlıyor. Bu yine bir harita. Demin söylediğim Better Towing araç çekmek için Britas'lardan bahsettim. Bushcraft'larda silah yapabilmenizi sağlayan bir mod. Çok güzel silahları var ve bunları üretebiliyorsunuz diye biliyorum. DeLorean bahsetmiştim. Easy Engine'den de bahsettim. Bu da yine bir harita. Bu modda hatırladığım kadarıyla araçların bagaj kapasitelerini arttıran bir mod. Firearm Books da silahların nişan alma ve şarjör değiştirmesiyle ilgili kitaplar verip sizin daha hızlı level atlamanızı sağlayan bir mod. Bu yine bir harita. Frankfurt yine bir harita. Suicide Indicator multiplayer'de çalıştıramadım. Single'da aracın benzininin hangi tarafta olduğunu söylüyor deposunun. Yanlış park ederseniz aracın yönünü değiştirip öyle benzin almanız gerekiyor. Sıkıntının önüne geçmek için yapılmış mod. Gayet başarılı bir mod bence. Glenport yine bir harita. Bu da yine bir harita. Bu mod sıkıntılı arkadaşlar. Bunu kullanmayın. Sıkıntı çıkartıyor. Hatta benim kış serisinde oyunum bozuldu bunun yüzünden. Bunu kaldırınca düzelmişti. Hydrocraft çok güzel bir mod. İçinde bir sürü şey var. Oyunu resmen değiştiriyor böyle. Bunu incelemeniz gerekiyor. Yani multiplayer çalışmıyor galiba. Multiplayer'ı denemedik. Ama single'da inanılmaz oyunun havasını değiştiren bir mod. Bir sürü yeni özellik getiriyor. Bir sürü yeni bitki getiriyor. Onları ekiyorsunuz. İşte sağlıkla ilgili, marangozlukla ilgili çok değişik şeyler var. Buna biraz zaman ayırıp çözmek lazım. Solar panel modu. Single'da çalışıyor. Multi'de bulamadık. Bu da yine bir harita. Medex'ten bahsetmiştim. Medex'te otuz tane silah çeşidi var. Çok güzel silahlar ve baltalar çıkıyor. Bıçaklar çıkıyor. Gayet kullanışlı bir mod. More Skill Books da ekstradan bir sürü kitap veriyor bize ve gelişmeyen skilllerimizi, normalde kitap olmayan skilllerimizi geliştirmemizi sağlıyor. More Tapes daha fazla V H S kaset verip öğrenmemizi kolaylaştırmamızı sağlıyor. More Trades'i yeni keşfettim. More Trades henüz kullanmadım ama yeni çekeceğim videolarda kullanacağım. Oyuna başlamadan önce çok daha farklı özelliklerle oyuna başlayabilmemizi sağlıyor. Mesela kırık bacak gibi. Oyuna daha değişik eğlenceler katmak isterseniz tavsiye ederim modu. Nodachi bildiğimiz benim vazgeçilmezim. Ne kadar sevmesem de her zaman muhtaç olduğum Nodachi. Gun Silencer susturucu modu. Play Arcade Machines modu. Bu da multiplayer'da çalışıyor, single'da da çalışıyor. Dediğim gibi Atari'lerle oynamanızı sağlıyor ve sıkkınlığınız gidiyor. Ponchos modu, üzerinize bu şekilde pancho alıyorsunuz ve yağmurdan korunuyorsunuz. Arkadan ısırığa karşı size direnç veriyor. Genelde askeri bölgelerden ve askeri yerleşkelerden çıkıyor. Rain Wash zaten resimde de gösterdiği gibi kanlı olan üstünüzü kendinize sarktıklarınız zaman yağmur yağdığını temizliyor ama ben temizlediğini göremedim açıkçası.
Üzerime defalarca yağmur yağdı, hiçbir şey olmadı. Benim en sevdiğim haritalardan bir tanesi Raven Creek. Mutlaka burada oynamanızı öneririm. Çok büyük bir şehir ve kalabalık bir şehir. Binalar çok yüksek. Bildiğimiz metropol yapmışlar ve bir köprü var. Köprünün gerisinde de ambarların olduğu bir alan var. Gayet zevkli, başarılı bir harita. Multiplayer'de çalışıp çalışmadığı konusunda emin değilim. Galiba çalışıyor. Reading is not boring. Kitap okurken sıkılmıyorsunuz kesinlikle bu modu indirdiğinizde. Multiplayer çalışıp çalışmadığı bilmiyorum. Single player'da kullanmayı düşündüğüm modlar arasında. Hatta açayım. Bu da kullanmayı düşündüğüm modlardan bir tanesi. Repair Any Clothes. Zırhları ve tamir edilmeyen diğer eşyaları tamir etmenizi sağlıyor. Yine bir harita. Piyano çalma modu. Bayılıyorum moda. Tekrar söyleyeyim. Kaykay modu. Bunu da bugün keşfettim yine. Oyunda kaykay kullanmamızı sağlıyor ve kaykayla zombilere vurabilmemizi sağlıyor. Güzel bir mod. Orta hızda gidiyor kaykay. Bayağı beğendim. Denemedim henüz. Sleep on It. Çok bahsediyorum. Bu şekilde uyumamızı sağlıyor. Oyuna gerçekçilik katıyor bence. Lokan Lake yine bir harita. Smoker'da çeşit çeşit sigaralar çıkmasını sağlıyor. Paket paket değişik değişik böyle karton, paket, kutu böyle büyük büyük sigaralar çıkmasını sağlıyor. Daha çok lootlamış oluyoruz böylece. Bu da güzel bir mod. Kullanışlı. Tiryaki alacaksanız. Kar suyu yapma modu henüz denemedik. Yine bir harita modu. SWAT Riot Pack çok güzel. Multiplayer'de çalışmıyor. Ama single player'de inanılmaz iş yapıyor. Bir sürü koruma getiriyor. Boyun koruması, diz koruması, eklem koruması, dirsek koruması, bacağı çanta, kendine özel çantası var. Çok güzel bir mod. Özellikle çok ısırılan arkadaşlar için işe yarayacaktır. Bayağı koruma sağlıyor çünkü. Tactical Weapons kullandığım modlar arasında, en sevdiğim modlar arasında yine. Toss Backpack, işte bu aşırı güzel. Zaten buraya yazmışlar bakın. elli kilo taşıma kapasitesinde yüzde seksen azaltma, yüz kiloya yüzde doksan, yüz seksen kilo yüzde doksan beş, üç yüz kilo yüzde doksan dokuz ağırlık azaltma. İnanılmaz bir şey. Şu çanta acayip ağırlık taşıyor ve arkanızda da gözüküyor. Bayılıyorum yani, kesinlikle kullanmanızı tavsiye ettiğim modlar arasında. True Actions Lying koltuklara oturmanızı sağlıyor. Zaten kız serisinde de görmüşsünüzdür koltuğa karakterin oturduğunu. True Action Dancing'den bahsetmiştim. Dans etme modu. Bu enerji içeceği modu. Bunu denedim. Single player'de çalışıyor. Gayet başarılı. Kahve gibi düşünebilirsiniz. Uykunuz geldiği zaman bunu içip uykunuzun gitmesini sağlıyorsunuz. Benzinliklerde çok çıkıyor. Ben benzinliklerde buldum genelde. Yine benim en sevdiğim modlardan bir tanesi Weapon Condition Indicator. Normalde bir ara ilk multiplayer çıktığı zaman multiplayer çalışmamıştı. Çok üzülmüştüm. Sonradan düzelttiler. Şu an çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Yine bir harita. Orman meyveleri modu. Eskiden araştırma kolayken bulabiliyorduk ama şu anda araştırma pek yapmadığımız için bilmiyorum multiplayer'de çalışıp çalışmadı ama single'da çalışıyordu. Toyota Supra modu çalışıyor. Multiplayer'de çalışıyor. Bu da ağaç ekme modu. Bunun kitabını bulup ağaçların fidelerini bulup ağaçların fidelerini ekiyorsunuz ve ağaçlar yetişiyor, meyve veriyor. Single'da çalışıyor ama multi'de denemedik. Sanırım çalışmıyor. Pexil'den de bahsetmiştim, kamyonet modu. Multiplayer'de, single player'de çalışıyor. Evet, bu rehberimizde single player ve multiplayer olarak modlarımızı gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.